Dün akşamla başlayalım aslında, öğlenle başlayalım. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısını kutlayarak söze başlamak isterim. Büyük bir iş yaptığına inanıyorum. Türk takımlarının hem Şampiyonlar Ligi'nde hem UEFA Ligi'nde elde ettikleri başarılar ülke futbolu adına, ülke futbolunun gelişimi adına önemli bir yer teşkil ediyor. Onun için yürekten tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Tabii sadece sahada mücadele etmemek gerekiyor. UEFA Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde. Yani başarı sadece aldığınız neticelerle olmalı. Altyapısıyla, stadyumuyla, tesisleşmesiyle, seyir kalitesiyle Avrupa kriterlerinde uygun olmak ve bunlara uymak Türk futbolu açısından önemli diye düşünüyorum. Maalesef buralarda biraz daha geriyiz. Evet, sahada, skorda başarılıyız ama bu dediğim unsurlar anlamında da kendimizi biraz daha geliştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Geçen hafta ile ilgili şunu söyleyeyim. Bursa maçı bizim için önemli bir müsabakaydı. Oraya giderken de aynı şeyi söylemiştim. Tek düşüncemiz var, kazanmak. Çünkü son iki haftayı kaybeden bir ekip olarak Bursa'ya gittik. Özellikle Antep maçında ikinci yarı ortaya koyduğumuz performans önemliydi bizim için. Sizin önünde Bursa takımına karşı oynamak kolay değil. Ama maçın başından sonuna kadar da istediğini sahaya yansıtan bir Gençler Birliği takımı vardı. Avucumuza geldi açıkçası galibiyet. Ama futbolda bazen olmuyor, kaçıyor, problem değil. Özellikle penaltıdan sonraki yine oyun içerisinde kalışımız, oyunu bırakmayışımız bizim adımıza sevindiriciydi. Bunu bundan sonraki süreçte de üstüne katarak devam ettirmek istiyoruz. Bir puan bakıldığı zaman evet çok kötü değil. Belki maç öncesinde deseydiniz bir puandan mutlu olur musunuz? Evet, ama oyun oynanırken bir puan çok da mutlu etmedi bizi açıkçası. 3 puan alıp gelmeliydik diye düşünüyorum ama çok da arkaya bakmadan yolumuza devam edeceğiz. Bu hafta Galatasaray oynayacağız. Ama tabii Bursa maçından sonra iki tane oyuncumuz cezalı duruma düştü. Uğur ve Doğa. Onların olmaması handikap gibi görünecek bizim için. Deniz'in bir sakatlığı var. Serkan Kurtuluş'un sanıyorum bugün yarın belli olur ama görüntüsü oynayacak gibi görünüyor. Bu bizim için sevindirici. Sedat antrenmanlara çıktı. İyiye doğru gidiyor. O da sevindirici. Bakıldığı zaman bugün itibariyle Doğa ve Uğur cezalı, Deniz'in de sakat olması sanıyorum hafta sonu için eksiği 3 olarak görünüyor ama ümit ederim bunda kalır.
Maçla ilgili biliyorsunuz söylemler var. Bize de bu söylem geldi. Oynanmayı Galatasaray takımı. Biz de buna olumlu yaklaştık. Fırsatçılık düşünmedik açıkçası. Yani çünkü yoğun bir periyottan çıktı. Amacımız herkesin ortak noktada buluşabileceği bir saatte oynamak. Buna olumlu yaklaştık. Pazar günü 16 gibi görünüyor ama bize herhangi bir yazı şu an itibariyle gelmedi. Federasyon internet sitesinde de böyle bir yaklaşım da yok. Şu anda beklemedeyiz ama ön bilgi olarak bir bilgi alışverişi yapıldı. Buna da sıcak baktık. Bunu söylerken aslında konuyu başka bir yere de çekmek istiyorum. Malum Türkiye'deki hava ve saha koşulları çok da elverişli değil. Özellikle Kayseri, Ankara, Sivas gibi şehirlerde hava sıcaklıklarının çok altlarda olması özellikle maça gelecek seyirciler açısından sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum. Görüntü itibariyle cumartesi oynasaydık Galatasaray maçını -10 gibi görünüyordu akşamki hava sıcaklığı cumartesi akşam saat 7'de. Bu da tabii bu maça gelecek insanlar için büyük bir handikap oluşturacaktı. Federasyon belki bundan sonraki süreçte o anlamda biraz daha sağlıklı kararlar alır. En azından statlara seyircileri çekebilme adına. Biliyorsunuz 2 hafta sonra yine burada Beşiktaş'la oynayacağız. Cuma günü akşam 8'de oynayacağız. Ciddi bir sıkıntı gibi görünüyor. Dolayısıyla buradan da bir çağrı yapalım aslında federasyona. Özellikle Ankara gibi, işte Kayseri gibi, Sivas gibi yerlerde hava ve saha koşullarına dikkate alarak saatlerin biraz daha öne çekilmesi bence hem futbol adına hem de maçı seyretmeye gelecek seyirciler adına olumlu bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Ümit ederim bu konuda sağlıklı çalışmalar olur. Noktayı da hatırlatmak istedim. Gerçi biliyorsunuzdur bunu ama özellikle Bursa maçında son 10 dakika Gençler Birliği takımında altyapıda 75 tane oyuncu vardı. Bu Gençler Birliği açısından önemli bir anlam ifade ediyor. Özellikle altyapıya değer verdiği ve bunu gösterme adına. Biliyorsunuz federasyonda altyapıdan çıkan oyuncuları kendi bünyesinde oynatan takımlara bir teşvik mahiyetinde bir rakamlar belirliyor ama bu rakamların daha yukarılara çıkarılması özellikle Gençler Birliği gibi kulüplerin, işte buna örnek Buca gibi kulüplerin o anlamda daha sağlıklı işler yapabileceğinin göstergesi adına bizi mutlu etti. Belki Bursa maçında son 10 dakikada 5 tane altyapıdan oyuncumuz vardı sahada ama ilerleyen zamanlarda bu sayının yükselmesi hem Gençler Birliği adına hem de ülke futbolu adına hem de altyapıya değer veren bir kulüp adına çok önemli diye düşünüyorum.
Galatasaray maçıyla ilgili tek düşüncemiz var. Kazanmak. Hep söylüyorum. Kazanmaya odaklı yaşayan, kazanmaya odaklı düşünen bir yapımız var. Bu yapıyı da geldiğimiz ilk günden itibaren oyuncularla paylaşıyoruz ve onlara aktarmaya çalışıyoruz. Saha, rakip ne olursa olsun, kim olursa olsun her maçı kazanmaya odaklanan bir yapımız var. Dediğim gibi ligin son 3 haftası 3 tane daha final maçı oynayacağız. 3 maça da talibiz açıkçası. Hep aynı şeyi söylüyorum zaman zaman. Ortada 9 puan var. Bunun hepsine talibiz. Alabilecek gücümüz de var. Moral ve motivasyon olarak iyi durumdayız. Fiziksel olarak iyi durumdayız. Zihinsel olarak iyi durumdayız. Herhangi bir problemimiz yok. Maç saatini bekliyoruz. Çalışmalarımız aynı şekilde devam ediyor. Ama dediğim gibi hava şartları sahada sağlıklı çalışmamızı bizi zorluyor o anlamda ama Ankara'nın genel yapısında bu tür sıkıntılar var. Bunu da aşacağız. Onun haricinde benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa da alabilirim.
Baktığımız zaman Beşiktaş teknik adamlar da damga vurdu ve bunların içerisinde en önemlisi Sergen, sizin döneminizde genç bir futbolcu olarak yanınıza gelmişti. Bugün ligdeki başarılarına bakıyoruz. Henüz kısa bir süre olmasına rağmen lige iyi adapte oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz Sergen'in bu performansını?
Ben Türkiye'de nasıl başladığına çok bakmam. Nasıl bitirdiğine bakarım.
Kesinlikle öyle.
Yani onun için Sergen bizim çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz, çeşitli kulvarlarda görev yapmış ve onu da layıkıyla yapmış bir adam. Şimdi futbol sahası farklı bir saha. İyi de bildiği bir sahaya geri geldi.
Evet.
Başlangıçta çok olumlu. Ümit ederim ki sonu da olumlu olur. Çünkü maalesef Türkiye'de böyle bir bakış açısı var. Yani 3 maç, 4 maç, 5 maçtan sonra aa oldu diyoruz. Ondan sonra bir arka arkaya gidiyor. Bu sefer bir anda aa falan diyoruz. Onun için çok acele etmeden onun başarısı bizi mutlu ediyor. Çok ne söyleyeyim. Çünkü hep söyledim. Başladığı gün de söylemiştim bizim maçtan önce. Çok zeki bir adam, yetenekli olan bir adam ve sporun içinde olması gerektiğini ifade etmiştim. İyi de bir başlangıç yaptı. Ümit ederim ki sonu da aynı şekilde devam eder.